Evet. <laughs> Videoya bastım, basar basmaz diye bir şey gördüm.
Bugün Sezer'e biraz
Tamam arkadaşlar, o konu kapandı. Şu anda bambaşka bir konuya geçtik, tamam mı? Unutun. Unutun geçsin şu anlık.
sabır sınavı oyunu yapacağız. Niyazi'nin bu konuda çok değişik fikirleri var.
Bayrağı Arap bayrağı yapmanız yok mu?
Kanka biz...
Evet arkadaşlar, bayrak Arap.
Kardeş, kışkırtma öyle olmaz. Böyle olur ve sen daha hiçbir şeyden haberin yok.
Bu kadar yeterli. Şu son çekmece kalsın. Bağışlıyorum seni Sezer.
Bak, uyandığında hazır olun. Hepimiz yapacağım.
Ya hak.
Kışkırtma.
Tamam.
Tamam, kapıyı kapat.
Muhammed Şey, çok teşekkür ederim ama abi bu nedir ya?
Kışkırtma.
Tamam, kapıyı kapatabilirsin.
Polis geldi kanka.
Oğlum uyuyan adama öyle bir şey yapılır mı ya?
Bahane söylüyor.
Şloks diye yumurtayı böyle lops diye geçiriyorlar kafasına ya.
Kodu.
<laughs> Şurada çok içten sövmüyorum hani. Gerçekten yapmak istiyor hani. O kadar içten söylüyor ki böyle amına kodum.
Polis geldi kanka.
Bahane söylüyor. Kodu.
<laughs> Bana söylüyor amına kodum. <laughs> Muhammed Şehit çok teşekkür ederim abi. Kesene bereket, eyvallah. <laughs> Hayatı en içten edilen, bak, kalpten geliyor, yürekten söylüyor, anladın mı? Bana söylüyor amına.
Polis geldi kanka.
Bahane söylüyor. Kodu.
Kavga yani kavga derken. Yani videosuz uğraşıyoruz. Arkadaşımızın yüzüne kışkırtma çektik.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Sezer'e birazcık sabır sınavı oyunu yapacağız. Niyazi'nin bu konuda çok değişik fikirleri var.
Arkadaşlar gecenin saat 4.30 herhalde. Bir bakalım saate. Sezer yaklaşık olarak saat 1-1.30 arasında uyudu. Biz de ona çok hain planlar yani belirledik. Nasıl hain planlar? İlk önce gideceğiz, bilgisayarı açıp hesabındaki bütün hassasiyet ayarlarını değiştireceğiz.
Şimdi Oflu, ben, Sezar Yekin, bir de Kadir var ya, Furi Kadir. Şey oynuyoruz abi, Valorant oynuyoruz, tamam mı? Bu hikayeyi anlatmazsam olmaz. Bayağı bir oynadık, yorulduk, tamam mı? Kapattık, muhabbet ediyoruz. Kamera açma furyası başladı aramızda. İşte o açtı, ben açtım, o açtı derken Oflu <laughs> açtı. Tamam mı? <laughs> Adam kamerayı öyle bir noktaya koymuş ki yemin ederim evin içinde mobese var sandı. <laughs> Dedim ki abi o ne, mobeseden mi çekiyor anasını satayım. Bak ne yapmış biliyor musun? Kamerayı <laughs> Hem çok uzağa <laughs> bak, hem çok uzağa koymuş hem de çok yükseğe koymuş. Sanarsın evin içinde mobese var ve onu webcam olarak kullanıyor, yemin ederim. Bir gülme krizine girdik. Bak bir gülme krizine girdik. Yemin ederim size 15 dakika. Herkesin kameraları açık. Herkes böyle gülüyor. Oo diye. <laughs> Bu da o şey, Ofu da böyle bak. Şöyle duruyor, tamam mı? Ne oldu ki? <laughs> Falan diyor böyle. Hiç gülmüyor. Biz yıkılıyoruz ama böyle falan. Çok iyiydi. Buradan selam olsun bu arada abi. Cansınız. Saygılar. <laughs>
Sezar fazla da bilmiyor hassas detayların nasıl olduğunu. Bütün arkadaş isteklerini kabul edeceğiz. Ondan sonra odasını tamamen dağıtacağız ve aklına gelebilecek her şeyi yapacağız.
Odasını tamamen dağıtacağız.
Şimdi yavaşça isterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi Sezar'ın odasına geldik ve Sezar uyuyor. Gelin hep beraber izleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada uyuyor. Şimdi gelin ilk önce hesabına girelim.
Kuzen seni biraz üzeceğiz ama affet bizi.
Normal arkadaşlar Sezar hesabına
Bak ne oluyor biliyor musun? Oyuna giriyorsun. Bir adama bir sprey atamıyorsun ya. Psikolojik olarak diyorsun ki ben bunu düzeltememişim mi? Bir şeyler hala bozuk mu? Bir ay falan gidiyor öyle, biliyor musun? Bir ay falan gidiyor abi.
Ersin Yekin'i silmen yok mu?
Oo, isim değiştirme kartı da var arkadaşlar. <laughs>
Oha. Yapamazsın onu ya. Size abi çok kızar.
Sen bize bırak.
Ah be kardeşim.
Sen bize bırak.
Ah be kardeşim.
Ah be kardeşim.
Kuzen kuzen evi kuzen darbesi vuracağız.
İsmini ne yapalım arkadaşlar? Yani dur. Şunları bir kabul edelim sırayla.
En gıcık olduğu bir isim kural.
Arkadaşlar bu hiçbir şey değil yani. Yani böyle biraz sinirlensin şu bu.
Bunlar çerez olacak. Asıl yapacaklarımız birazdan. Can güvenliğimizden dolayı paşayı aşağıya kilitledik.
Oğlum arkadaşlar saçmalığı
Vural mailden ayrıldı, sim ilgilenmiyor, ihbar sitesi var o. Sıkıntı yok abi, bakmazsa oraya da atarım.
görüyor
Hatta direkt oraya da atarım ben. İkisini birden atarım.
musunuz? Burada tümünü kabul et var. <laughs> Ben burada yarım saattir can çekişiyorum. Ah be kardeşim.
Be kardeşim.
Ay bir de onları ayıklayacaksın değil mi?
Ya abi. Tamam kabul et o zaman kardeşim şimdi.
Bence sıra bir de yer yok baksana.
Şimdi arkadaşlar böyle bir yaklaşalım.
Sakın.
Toplayan et.
Hepsini silmen yok mu tekte?
Furioka. Furisiantio. Arkadaşlar bak sildiğim arkadaşlar sakın dişlemeyin. Bu bir kışkırtma.
Günlerden kışkırtma arkadaşlar.
Apollo da silmeyeceğim, dayı da silmeyeceğim.
<laughs> Bu ne free ekibinde kışkırtma mı? Niye onlar silmiyor?
Yok.
Herkesi siliyoruz.
Ya, ayıp olur diye. Hadi.
Bırakmak istiyoruz.
Ama şimdi arkadaşlar diyecek ki ulan hepsini ekledi şimdi niye hepsini siliyorsun? Burada önemli insanları silmemiz gerekiyor.
Aynen.
Yani tanınmış insanlar Ersin'e göre.
Buradaki mantık burada. Ne inanılmaz kışkırtma.
Yazıklar olsun abi, sen bizi ayıklıyor musun?
Bayağıdır herkese
Oğlum ne alakası var?
Arkadaşlar
Benim hesabıma böyle bir şey değil. Ben istediğimi ekliyorum, istediğimi eklemiyorum yani. İstediğimde yaparım. <laughs> Babama da işe git diyorsun. İstediğinde gitsin, ne olmuş yani.
Kışkırtma yapıyordu abi.
Evet arkadaşlar. Bayrağı.
Suriye bayrağı olsun.
Profilden.
Ama bunun 30 günü var arkadaşlar.
Bir şey olmaz. Arap bayrağı yapıyoruz.
30 gün içinde bayrak
Tam
Değiştiremez.
değiştiremez.
tam sıkıntı yok.
Tamam, harika, 10 numara.
Daha iyi. O 90 gün olsun ya.
Daha iyi.
Sezar abi bana karışmasın.
Arkadaşlar.
Yalnız bunun intikamı olur.
Bayrağı
Koltuk öyle bir gıcırdı.
Bir tane daha.
Saykaraşı.
Bir tane daha.
Oğlum ne diyor?
Tutma. Değerli eşyalar burada. Buna sağlam vurman gerekiyor. Her şeyi paramparça et.
<laughs>
Sen de.
Al kırdım kırdım.
Getirin molotofu yakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Kuzenime bu kadar yüklenmek şu son çekmece kalsın.
Bato'ya, ondan sonra ne bileyim Kökolara. Ama hiç sormadınız yani, siz sana mı zaman kışkırtma gelecek? Kimse de sormadı. Burada oflu kardeşiniz var. Dedim ki merak etmeyin, ben yapayım, siz izleyin. Zevk alın. Ama linçlemeyin ha.
Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O, N to the easy E.
Abi ketçaplar mı?
Temizlememiz gerekiyor.
Ketçaplar gelmedi.
Vural abi kameraman Ersin Yekin yok sanmıyorum ya.
Mayıs'ı getir çok.
Kadir falan çekiyordur.
Bir dakika.
Abi getir.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Her şeyi yapalım ama Japonca.
Ne?
<laughs> Arkadaşları silmeyi, Suriye bayrağı yapmakta bayağı bir sıkıntı.
Ayıp ya. Allah. Arkadaşlar bu bir yumurta.
<laughs>
Baksana çok güzel bir yumurta. <laughs> Kusura olsun onu.
Sen ketçap mayonez tut kanka, suyu ben dökerim.
Tamam, temiz yapalım, tamam mı?
Abi bak şu olay çok kötü ya. Gerçekten benim birisi böyle yüzümde falan böyle şey yumurta falan kırsa vallahi kusarım ya. Cidden bak. Daha önce Kübra biliyorsunuz kafamda kırdı yavaşça. O zaman bile ne kadar kötü oldum. Bu çok berbat ya.
Yıkamamız gerekiyor.
Abi ama yatak gider. Yapmayalım bence.
Ben sizin için bu kadar emek harcıyorsam, yani bu kadar stres içine giriyorsam şuraya Instagram adresimi koyuyorum. 60.000 yazı vardır. Buraya da Sezar Yekin, buraya Kadir Çakmak, buraya da Barış.
İkinci.
İkinci. Arkadaşımın adresini koyuyoruz. Sizden ricam takip ederseniz çok sevinirim.
Arkadaşlar geliyor, olta geliyor, olta geliyor.
Orayı dur.
En fantastik cimrilik anını anlat.
Arkadaşlarımla PlayStation oynamaya gittik. Paraları topladık. Adama vereceğiz. Dediler ki
Gel gel, önce benim gibi yapalım. Oğlum korkuyorum lan, yemin ederim korkuyorum.
O zaman son Japon okulunda öğrendiğim taktiği geç.
Bak uyandığında hazır olun. Hepimiz yapacağız.
<laughs> Horlama sesini duydunuz mu? Bak böyle. <laughs>
Taktiği geç.
Bak uyandığında hazır olun.
Böyle bir ses geliyor bak. <laughs> Bir daha dinleyelim.
Son Japon okulunda öğrendiğim taktiği geç.
Bak uyandığında hazır olun. Hepimiz yapacağız.
Ya hak.
Oğlum nasıl çöküyor? Şlaks diye çöküyor ya. Abi çok <laughs> öyle bir çöküyor ki hani ardından tokat geliyor yani. Böyle loks diye çöküyor. Bak şimdi. Bak bak çıkar.
Hepimiz yapacağız.
Bak baba.
Ya hak.
<laughs> Oğlum böyle bir çakma yok. Yemin ederim. Şok diye çakıyor yani. Gerçekten var ya acımasızca yapıyor yani. Böyle bir çakamazsın ama ayıp ya. O insan bir acıma olur ya bu arada. <laughs> Babam böyle lops diye çakıyor bak şimdi.
Hazır olun. Hepimiz yapacağız.
<laughs> Çok iyi. Oğlum çok iyi, yemin ederim çok iyi. Ay bir de bak uyuyor hala. Abi şu çakışı görmem lazım ya. Çakış çok iyi.
Hazır olun. Hepimiz yapacağız.
<laughs>
Kışkırtma.
Tamam, kapıyı kapatabilirsin.
Var ya kalkarsam abi
Şuradaki biraz şey gitsin. Ketçaplar gitsin güzel. Dursana bir kıpırdama. Güzel kıpırdama.
Aa yazık değil mi lan adama? Ben var ya vallahi böyle yapamam bak. Vallahi bak yapamam bak, kimseye yapamam. Vallahi yapamam yani. Oğlum öyle yapılır mı lan? Küm diye çöküyor var ya. Çok fena. Yazık değil mi ya? Yuu, acımaları yok bunların. İnsafsız bunlar yemin ederim.
Kıpırdama, şu ketçaplar gitsin. Nasıl döküyorum? Tamam. Tamam yani burası artık yanmaya hazır. Aşağıda gidelim.
Abi o çaktığı nokta favori. <laughs>
Güzel. Güzel. Kur'an çarpsın.
Ne konuklarım ayıp lan size.
Açıklaması.
Ama burada.
Gel buraya.
Ayıp lan
Aynı zamanda bir video çekiyor da.
Abi.
seni.
Tamam güzel.
Burada.
Sakin ol tamam. Hadi bir duş al.
Hepsin belanı ol. Neye bak bana ne oldu geldiyse.
O da.
İçeri koysanıza
Geç bak. Geç geç paşa. Geç.
Buyur.
Kavga yani kavga derken. Yani videosuz uğraşıyoruz. Arkadaşımızın bize kışkırtma çektik.
Nasıl?
Kışkırtma çektik.
Kışkırtma videosu çektik yani.
Yani kafasında yumurta kırdık, oyuncu attım döktük, mayonez falan döktük.
YouTuber'ız da yani.
YouTuber'ız da biz.
Peki tamam.
Bir ihbar almıştı. Bizden bir sıkıntı yok değil mi?
Yok yok herhangi bir sıkıntı yok.
Yok yok sıkıntı yok. YouTube'da video çektiğimiz için yaptık yani.
Tamam, senin sola dikkat edin, biraz rahatsız oluyor. Gece geç saatlerde. Gürültüden rahatsız oluyor.
Peki tamamdır.
Tamam.
Tamam. Hayırlı görevler.
Hayırlı görevler. İşin kötü tarafı arkadaşlar. Evde benle Kadir yaşıyoruz. Elebaşı o.
Elebaşı burada.
O evden gidiyor. Ben kalıyorum.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Birkaç saat sonra ben gideceğim.
Ha.
Artık siz yeseniz yani. Ne diyeyim?
Arkadaşlar ama arkadaşlar her şey yani.
Ben şimdi kuzenimi yatıştırayım.
Dayı sen hesabı görmedin mi hala?
Arkadaşlar o andaki küfür çok doğal bu arada ya cidden. Barış abi bize geldiğinizde hatırlamıyor musunuz? Ben de o videoda ben sövüyorum bu arada bayağı. Ve birçoğunu kesmiş Alihan. Birkaç tane bırakmış. Yani insan artık o an bilinçten uzaklaşıyor. Kamera mamera her şeyi unutuyorsun yani. Hatırlayan var mı o videodaki benim küfürlerimi? Yani ben normalde etmem biliyorsunuz. Kamera varken etmem hiç değilse yani. Ama o an çıkıyor aklından. Kamera varmış, çekinmiş. <laughs> Bilmem ne. Ama yine de bana söylüyor oğlum. <laughs> O çok iyi bak. Forever yemin ederim en best.
Sakinleştin mi?
O tişörtü oradan indirsene. Veren.
Bu buraya niye geldi? Kim attı bunu?
Ne var ya?
Bunu Niyazi abi attı.
Bu yatağı
Bütün yıl evde kaldık, sıkıldık.
Ama yine de çok eğlendik.
komple boydan boya yapacağım size.
Ne oluyor ya?
Yani ben de uykudaydım. Bir sesle gürültüyle geldim de buraya. Aslında karşılaştığımız manzara
Kadir niye böyle şeyler yapıyorsun?
Kim, ben mi yapıyorum?
aşağı yukarı hepimiz aynı manzarayı gördük arkadaşlar. Kim vardı bu odada?
Abi bunun intikamı gelir Niyazi abi.
Kuzey acaba sen böyle gezerlik falan mı başladı? Abi deri kalkmış buradan.
Koduklarım
Ne vardı? Heh. YouTube'daki her kışkırtma kurgu mudur? Saçmalıyorsun. Eğer Barış abinin bana yaptığı kurguysa benim ölüm çıksın bak yemin ederim. En sevdiğimin üzerine yemin ederim.
Barış abinin <laughs> Barış abinin sana yaptığı geldi ama.
Bak hala gülüyor aklına gelince. Şeyden, evime geldiği şeyden bahsediyorum arkadaşlar. En sevdiğimin üzerine yemin ederim bak Allah çarpsın size.
Abi.
Kuzey acaba sen böyle gezerlik falan mı başladı? Abi deri kalkmış buradan.
koduklarım ya.
Şu arka tarafta da bir kızarıklık vardı.
Yok kim yok buraya vuran kimdi onu aa bak bak bura.
Şurada da var.
Abi orası zaten öldü.
Kuzey tamam.
Senin oran yok mu? Sen bir hastaneye git. <laughs> Bak orası neresi biliyor musun? Baştaki o loks diyor. Ya bak buraya gerçekten hani burada hücre mücre yok. Burası ölü bir deri bu arada. O deri komple düşecek. Ya buradaki hücreler yok abi artık yani. Bunu hastaneye falan göstermek lazım o vuruş sahnesiyle birlikte.
Soktum pezevengi seni.
Ya Kuzey tamam sakin olabilirsin artık.
Akşam akşam.
Abi peki paşayla kışkırtma yok mu?
Orayı biz gördük yani.
O göt veren paşa neredeydi bu arada?
Arkadaşlar.
Abi hainler kitlemişler dedi.
<laughs> Kapıyı kilitledik.
Paşa! Paşa gel buraya gel.
Hayır, kapıyı kilitledik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Esir aldık.
Bir de kilitliyor, kapıyı açabiliyor ya paşa kilitliyor.
Arkadaşlar video bu kadar.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Arkadan.
Emeğe saygı, emeğe saygı.
Çek lan elini, anahtarı vermiş.
Tam açıklayayım öyle vereceğim, tamam mı?
Ha, söyle.
Ben sadece ketçap mayonez sıktım.
Tamam ben sana bir şey yapmayacağım, bunu yapacağım.
Tam şurada uyuyordum. Bana dedi ki gel bir işimiz var.
Tamam.
Ben de ne işimiz var derken buraya geldim.
Arkadaşlar Niyazi abi daha iyi yedi.
Tamam.
Sonra baktım buralar böyle, ne yapıyorsunuz dedim. Artık geç olmuş. Yapabilir miyiz?
Bak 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 Sezer abi. Sezer abi.
Kanka bunu görmedin değil mi? Bak ne yaptı Barış.
Hesaba bak, hesaba bak ne yapmışlar?
Barış ne yaptı?
O benlik bir şey değil.
Paşa! Bak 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 gel gel.
Paşayı çağırıyor.
Gel. Bak bu ne diyor bize?
Bak kaçıyor.
Evet, evet. Duygusal arkadaşlar. Paşa duygusal arkadaşlar çok iyi anlar.
Koşuyorum.
Çaktırmayın ben geliyorum.
<laughs>
Kardeşim benden.
Ya.
Bana ayıp ayıp. Arkadaşlar Niyazi abi Sezar abinin kafasını kırmış burada.
Kodumun aptalı.
Abi
Her şeyi yapıyorum herhalde.
<laughs>
Neyse kapanışa gelelim.
gerçek bu.
Abi insan gibi vurmadı ki oraya zaten.
Abi Barış
Hani insan gibi vurmuyor oraya.
abi hak etti ama Barış abi de yani.
Ona başka zaman kışkırtma olur bak. Arkadaşlar Barış'ı linç istiyorum. Beni burada tek başıma bıraktı gitti. Paşa belki saldırabilirdi. Neyse onu geçelim.
Abi hesabı görmedin ki sen de.
Hesabı.
Neyse oğlum.
Sen daha PUBG hesabına girdin mi?
Bak bak PUBG hesabına ne yapmışlar? Bundan sonra Arap Sezar Yekin'sin, tamam mı? Abi.
Alımık oldu neyse.
Hadi deyin ki size Orta Doğu'ya soktuk, ben sizi burada yatırım deyin ki size Orta Doğu'ya soktuk, ben sizi burada yatırım.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer beğenirseniz like atmayı unutmayın ve iddiamız var 150 bin like'tan sonra çok dehşet şeyler gelecek.
Dedik arkadaşlar.
Ne gelecek? 150.000 like'dan sonra?
Hadi aramızda.
Böyle bir vlog bir şeyler çekecek Barış'la beraber.
He, 150.000. Arkadaşlar videoyu normalde attırmayacaktım.
O üstü bunu bulup almam lazım. Size bir şey diyeyim mi? Çok güzel ha. Tam böyle kışlık, bir de çok şekil.
Böyle bir vlog bir şeyler çekecek Barış'la beraber.
He, 150.000. Arkadaşlar videoyu normalde attırmayacaktım.
Çok iyi. Üstündeki çok iyi.
İzledim, tamam mı? Ondan sonra attırıyorum.
Emek var, emek var. <laughs> Şikayetler oldu, polisler geldi.
Şuramı kırmışlar arkadaşlar. Burası görünüyor mu?
Bak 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 ya bak bak.
Flaşı açsana. Flaşı açıp da baktır.
Görünüyor görünüyor.
Abi biliyoruz orayı bayağı.
Kırdı.
<laughs>
Yumurtayı kırarken orayı da kırmış.
Barış niye böyle şeyler yapıyorsun?
Normalde ben zaten kamerayı da görmeseydim buna güzel bir dayak yiyeceklerdi ıslak sopayla böyle.
O çakış anı aklıma geliyor ya.
O şey var ya, adı nedir? Cem Yılmaz. Her neyse arkadaşlar 100.000 abone gel, ben 100.000 abone diyorum.
150 bin dedi.
100.000 like yok.
100.000 abone.
100.000 like gelsin arkadaşlar. Ben bu ikisinden duman çıkaracağım, duman. Bunları var ya yorganın içinde yakacağım. <laughs>
Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen, abone olmayan. Ha bu arada arkadaşlar videoyu izleyenlere bakıyoruz Kadir'le, tamam mı? %100'ün %99'u abone olmadan izliyor. %1'i de abone olmuş öyle izliyor.
Aynen doğru söylüyor arkadaşlar Sezar'a.
Söyleyeyim. Bayağı alırım size ha. Beğenirseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Çok güzel video. Çok eğlendim ya. Dur. Şu çakış sahnesini bir daha göreceğim. <laughs> Abi ben böyle bir de çakmazsın ya bak.
Arkadaşları
Bak şimdi geliyor.
Yumurta.
Bak şimdi.
Yıkamamız
Plastik içine giriyorsan buraya Kadir koy.
son.
Yapacağım.
Bak, insan gibi vurmuyor. <laughs> Hayır bir de hiçbir şekilde <laughs> şu tepkisizlik çok iyi değil mi ya? Ağır çekimde.
Hazır olun.
<laughs>
Hepimiz yapacağım.
Bak. Ağır çekimde izleyeceğim orayı bir dakika.
Hepimiz yapacağım.
Bekledim. <laughs> İnsan gibi vurmuyor yemin ederim ya. Vallahi var ya. İnanılmaz. İnanılmaz. <laughs> Çok güzel. Abi Barış abinin tüm videolarını çalıp koyuyor birisi. Kim kardeşim o söyle. Tebriz. Söyle bakalım. Kimmiş o ya? Abi araban hayırlı olsun. Oğlum araba falan almadık ya. Ben Kübra'ya var ya dedim ha bunu. Kübra'ya dedim ki şimdi biz araba falan almadık ya dedim. Ama dedim herkes gelip diyecek ki abi araba hayırlı olsun. Ben de bir ay boyunca bunu sürekli söyleyeceğim. Oğlum.